Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler, Kasım ayına bir yeni ayla e, giriş yaptık ve şimdi dolunay enerjisi Boğa ve Akrep aksında meydana geliyor. E, bu tabii ki sizin e, günlük ikizler zaten Jüpiter'de ikizlerde anlaşmaların, sözleşmelerin hızlandığı bir Kasım ayı ve bu şekilde de Jüpiter ikizlerde e, iki bin yirmi beşe adım atacağız. Ben de bir ikizler ve yükselen terazi olarak hepimizin günlük yaşamı hareketli. Zaten ikizler çok hareketli. Oradan oraya koştururken ekstra hareketlendiğimiz, belki birçok alanda fikirlerimiz yönünde adımlar attığımız bir süreç. Neden? Çünkü on ikinci evdeki o bilinçaltı konuları, hedeflerimiz, hayallerimiz, bir yandan da şifa çalışmalarına da vakit ayırdığımız bir zaman dilimlerini göstermekte. Boğa ve Akrep aksında Akrebin o dönüşüm etkisi ikizlerin hiç olmadığı kadar zihin yapılarında dönüştüğü bir süreç. Yani e, ikizler aslında böyle çift karakterli, dengesiz gibi değil. Yani değişen bir ruh hali vardır. Yalan söylemeyen ikizler söylemez. Doğru olanlar doğrudur. Yalnız e, havanın verdiği o etkiyle e, sağa sola bir toparlanamayabilir. Ama Jüpiter ikizlerde büyütüyor neyi? Enerjiyi büyütüyor. Zaten iki bin yirmi beşin de ilk yarısının en şanslı burçlarından birisi. Onun için hem değişip dönüşüp hem vizyonlarımızın da değiştiği şifa çalışmalarına da e, adım atılan bir süreç. altıncı ev hızlanacak. Günlük yaşam içinde çok koşturacağız. yedinci evde orada Merkür ortaklıklar, iş alanında yeni kişiler ve anlaşmaları hayatımıza getirecek. sekizinci evdeki Venüs zaten miras konuları, e, bende var. Bir iki mahkeme konuları hak alacak. Geçmişe dair o hak alacağınız noktalarda Venüs Oğlak'ta sağlam, kalıcı bir şekilde neticelenecek ve haklarında herkese dağıtılacağı bir süreç. Mars üçüncü ev. Bu süreçte Mars bulunduğu noktada biraz e, agresyon ve iletişim verebilir. Kardeşler, yakın çevreyle ilgili noktalarda bir takım belki e, sorunlar ortaya çıkabilir. Ama tabii ki ikizlerin zihin yapısı değişiyor. İşlerine odaklanıyorlar. Bir yandan da on ikinci ev bilinçaltı çalışmaları, hayal, vizyonlar devreye girerken yakın çevreyle çok uğraşmadan yol almanız önemli. E, Mars Aslan'da eylemlere dikkat ederken önemli. E, Merkür yayda, e, bu noktada zaten Mars da retroya girmeden, Merkür de retroya girmeden sözleşmeler, eylemlerin üzerinden yeniden yol alınması önemli. Venüs Oğlak'ta ve oradaki sabit yıldız etkisi daha sağlam, kökleneceğimiz noktalarda adımlar atacağımız, işte Mars retroya, Merkür retroya girmeden belki araba alımı, Venüs Oğlak'ta Mars ve Merkür girmeden ev alımları, yerleşim alanlarını e, toparlamakta, bütün sözleşmeleri gözden geçirmekte fayda var. E, bu zaten akrep aksında, bu akrep, akrep aksında olan bir dolunay, o akrebin makası gibi halledilmesi gereken tüm noktalar çözülecek, kesilecek, şifalanacak. Çünkü Satürn zaten retrodan artık döndü. Karmik olarak herkes hak edişlerini toplayacağı bir sürece giriyor. Önemli bir Kasım ayı. E, retrolara girmeden tüm planların gözden geçirilmesi gereken bir zaman dilimi. Vertex bizde e, gidemediğimiz, belki zayıf gördüğümüz noktalardır ama buradaki Spica etkisi bu dolunayla beraber zaten plütonik o açı dönüşümü e, derin akrepsel etkiyle derin hissedeceğimiz, değişip dönüşeceğimiz ve güzel açısıyla kalıcı, geleceğe adım atacağımız bir süreci ita, e, işaret ediyor. O gitmediğimiz, gidemediğimiz noktalarla yüzleştiğimiz noktasında işte Spica orada ışığını bizlere verecek. Yani cesaretle yüzleş, e, kabulde kal Satürn e, balıkta. Eylemlerde en doğru hamleleri yap ve yoluna devam et. Bakalım dolunay enerjisi. Evet, çok <laughs> iyi çalışacağız. Yoğun bir süreç. Güzel gelsin.